E, biliyorsunuz yani Amerika'daki enflasyonla ilgili veriler de aslında bizim TÜİK'teki enflasyon verilerine benziyor. Yani Amerika'da yüzde sekiz nokta altı enflasyon var diyor devlet. Ama siz e, sokakta herhangi bir vatandaşa sorduğunuzda o da şöyle cevap veriyor. Hayır diyor, Amerika'da sekiz nokta altı değil, en az diyor yüzde on beş, hatta yüzde yirmi enflasyon var diyor. Hatta ev fiyatlarına baktığınızda ev fiyatlarında Amerika'da yüzde elli enflasyon var yıllık. Şimdi hal böyleyken aslında Amerika'nın verdiği veriler de açıkçası bana çok fazla güvenilir gelmiyor. Zaten önceden bu fiyatları vererek ne yapıyorlar? İnsanları alıştırıyorlar. Bu enflasyon verilerini de bu anlamda kullanıyorlar. Şimdi bu ayki enflasyon verilerinin çok önemli bir e, sebebi var. Çok, çok önemli bir e, nasıl diyeyim gerekçesi var bizim e, takip etmemizin. Çünkü Amerika sıkı para politikası ve faiz yükseltme politikasına e, bundan iki ay önce girdi. Dolayısıyla Amerika'da yapılan o ilk sıfır nokta yirmi beşlik faiz arttırımının işe yarayıp yaramadığını bu ay görebilecektik. Yani aslında şu, e, bu ayki e, enflasyon oranıyla sıfır nokta yirmi beşin işe yarayıp yaramadığını test etmiş olduk. Peki işe yaradı mı? Evet, yaramış görünüyor. sekiz nokta altıdan sekiz nokta üçe düşürüldü. Ama şimdi peki acaba e, hangi kalemlerle oynandı? Ya da Amerika'da herhangi bir vatandaşa sorsak e, Amerika'da enflasyonun düştüğünü söyleyebilir mi bize? Bunlar çok önemli. Asıl gerçekler bunlar. Ben şahsen kendi adıma bununla ilgili bir algı operasyonu yaptığını düşünüyorum Amerika Merkez Bankası'nın. Zaten yüzde sekiz nokta altıdan sekiz nokta üçe düşürmek çok da büyük bir olay değil. Yani bizde bir tarafta ENAG'ın verisi var yüzde yüz elli altı, öbür tarafta TÜİK'in verisi var yüzde altmış dokuz nokta dokuz. Şimdi hal böyleyken sen TÜİK'e versen Amerika'daki enflasyonu eksi bile çıkartabilir. Yani sekiz nokta altıyı bir bakmışsın eksi yirmilerde bile gösterebilir. Yani bu konuda gerçekten biz iyiyiz, yani fena değiliz. Yani bu anlamda yani F E D tabii şimdi bu kadar cesur hamleler yapamıyor ama e, dediğim gibi yani bu politikanın işe yaradığını göstermek için bu faiz oranının, e, bu faiz yükseltme hareketinin, e, işe yaradığını göstermek için enflasyonun düşmesi gerekiyordu. Şimdi düştü. Şimdi sıfır nokta yirmi beşte bu kadar düştüyse o zaman önümüzdeki ay biraz daha düşmesi gerekiyor. Tabii her düştüğünde bu piyasalara olumlu bir etki yapıyor. Her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar, piyasalar birçok faktörden etkilenir. Tüm bu faktörleri bir arada ele almak lazım. Demek ki buradan şunu anlıyoruz. Amerika'da her Merkez Bankası toplantısı sonunda bir faiz arttırımı olduğunda bu piyasalar ve özellikle altın üzerinde, hatta Bitcoin de buna dahildir, altın ve Bitcoin üzerinde olumsuz bir şekilde yansıyacakken E, fakat daha sonrasında bu faiz arttırımının olumlu sonuçlarını biz enflasyon üzerinde gördüğümüzde, gör, e, görebildiğimizde bu sefer de tam tersine altın, Bitcoin gibi piyasalarda da olumlu bir e, artış göreceğiz. Tabii bu olumlu artış ya da olumsuz azalış vesaire bunlar biliyorsunuz çok yüksek oranlarda olmuyor. E, özellikle altında. üç kuruş aşağı iniyor. Sonra bakıyorsun iki gün sonra üç kuruş yukarıya çıkmış. Ee, ülkemizde de e, bu bir şekilde fiyatlandı, satın alındı. Zaten e, onsta bir yükselme oldu bu haberden sonra. Bu da beraberinde gram altını e, yükseltti. Dün biliyorsunuz Amerika'da e, henüz bir açıklama yokken ülkemizde dolarda bir artış olmuştu. E, on beş nokta yirmi altıdan kapattı doları piyasa. Ama biz doları kapattıktan sonra Amerika'daki borsalar ve para piyasaları açık olduğu için o bir süre daha fiyatlanmıştı. on beş otuz ikileri görmüştü. Bugünse on beş otuzlara geri döndü. Yani dün söylediklerimiz aslında aşağı yukarı gerçekleşti. Ee, bu tabii bunu bilmek için de çok kahin olmaya gerek yok. Belli başlı formüller var. Yani biri yükselirse biri düşüyor. Hepsinin bir arada yükselip e, ya da hepsinin bir arada düştüğünü göremiyoruz. İ M K B hariç arkadaşlar. Yani borsalarda bir hareketlenme oldu bu haberden sonra. Borsalarda bir yükseliş oldu bütün dünyada. Ee, İ M K B'de aşırı bir düşüş oldu. Hatta şuraya yazmıştım oranını. bir nokta kırk beşlik bir düşüş var İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda. Ya bu normal bir düşüş. Yani daha çok düştüğü zamanları da gördük. yüzde beşlik düşüşleri de kaç kere gördük biliyorsunuz ama e, demek ki İ M K B bunu olumlu olarak satın almamış. Tabii biliyorsunuz içeride çok fazla yatırımcı, yabancı yatırımcı artık kalmadı. O yüzden biz bizeyiz. Büyük ihtimalle ya ben bunu şuna yorumladım. E, trading yapan e, bir takım yatırımcılar e, borsadaki paralarını çekip altın gibi ya da Bitcoin gibi farklı yatırım araçlarına e, yön, yönelmiş olabilirler. Bu e, beklentiden dolayı. Aslına bakarsanız şu anda bütün dünya borsaları hiç iyi durumda değil. Bunlar anlık yükselmeler ya da düşüşler. Ama bugün hani bizim açımızdan baktığımızda İ M K B'de bir e, düşüş trendi olduğunu da gördük. Aslında dolarda bir düşüş oldu. Hafif, çok hafif bir geri gidiş oldu. Ama İ M K B'deki geri gidiş hepsinden e, daha yüksek oldu. Altının durumu e, fena değil. Yani bu anlamda borsayı anlamak mümkün değil arkadaşlar. İçerideki duruma gelince, evet, dolar peki nereden dönecek? Burada şahsen on beş elli benim psikolojik sınırımdır. Ben biliyorsunuz daha önceki yorumlarımda da bunu söylüyordum. E, hükümetin aslında doları tutabildiğini ve bunların bilinçli olarak bu yükseltmelerin olduğunu, Hatta mesela bu yükselişin bile ben şöyle yorumlamıyorum. Yani birçok yorumcu şöyle söylüyor. Artık devlet doları baskılamakta zorlanıyor. Ben o şekilde düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi yalnız arada şöyle bir fark var. Doların baskılanması yanlıştır demiyorum. O yanlış anlaşılmasın. Pardon, doğrudur demiyorum. Yöntemler bence de doğru değildir. Bu uygulanan yöntemler, içeride dolar satmak vesaire ya da ihracatçıların e, dolarlarını almak gibi bu yöntemlerin ben e, doğru olduğunu düşünmüyorum. düşünmüyorum. İçerideki iç piyasayı olumsuz yönde etkiliyor. Hatta bizim ithalat ihracat dengemizi de olumsuz yönde etkilediğini düşünüyorum. Ama işe yarıyor mu peki? Yarıyor. Peki o zaman dolar neden bu birkaç gündür yükselişte? Daha önceki aylarda olduğu gibi. Yani Ocak ayından beri hatırlarsanız her ay ya da iki ayda bir ortalama bir liralık bir yükseliş var dolarda. Yani devlet kontrollü bir şekilde doları yükseltiyor. E zaten bizim bu sene ödememiz gereken yüz yetmiş beş milyar dolar borcumuz var. E peki vadesi gelen borçları devlet nasıl ödüyor? Piyasadan dolar çekerek ödüyor. Çok büyük ihtimalle piyasadan çekilen doların e, dışarıya, yani bizim borcumuz olan ülkelere, hatta ülkede demeyelim Londra bankerleri diyebiliriz. Yani yüzde sekizle e, borç aldığımız bankerler ki işin en kötü kısmı bence bu. E, yani resmen yüzde sekiz, yani şu an dünyanın en yüksek faiz oranını e, ödüyoruz. Bu da bizim, senin, benim cebimizden çıkıyor. E, bunları ödemek için, yani BOTAŞ'ın borcu var dışarıya. Bunları ödemek için dolara ihtiyacımız var. Zaman zaman devlet piyasadan e, doları çekiyor. Peki piyasadan dolar çekildikçe dolar bitmiyor mu? Hayır, bitmiyor. Çünkü ihracat yapan ihracatçılarımızın getirdiği dolarlar var. Peki bu dolarlar yetiyor mu? Hayır, yetmiyor. Niye? Çünkü bir cari açığımız var. Ama yetmese bile tırtıklıya tırtıklıya bir şekilde bu bizim dolar borçlarını öyle ya da böyle ödüyoruz. Ne yapıyoruz? İhracatçıların getirdiği o işte dönem içerisinde, aylık ya da üç aylık dönem içerisinde bizim bankalarımıza yatan dövizler var. Şimdi bu dövizlerin bir kısmı da euro. Bu euroları bizler de Merkez Bankası arbitrajla dolara çeviriyor. Şimdi sen zaten ihracatçıdan gelen parayı topluyorsun. Peki aradaki farkı ne yapıyorsun? Kalan parayı. Yani diyelim ki bu ay yirmi milyar dolar ödemem var. Ama ihracatçıdan topu topu on beş milyar dolar geldi. beş milyar dolar eksiğim var. Peki bu eksiği nasıl tamamlıyorsun? Bu eksiği de yine Londra'ya gidiyorsun. Maliye Bakanımız Nebati Londra'ya gidiyor. Oralardan borç alıyor. Arap ülkelerinden borç alıyor ve bu eksiği tamamlıyor. Böyle böyle ödemeler yapılıyor arkadaşlar. Ama <clears throat> Bizim paramız gidiyor. Yani ödemeler yapılabiliyor gördüğüm kadarıyla ve muhtemelen yapılmaya da devam edecek ama ülkenin içinde ülkeye harcam, harcanması gereken o yüzde sekizlik para, yani sen yüz yirmi milyar dolar borç alıyorsun değil mi? Ya da yüz milyar dolar borç alıyorsun. sekiz milyar dolar hop uçuyor gidiyor. Nereye gidiyor? İşte o Londralı bankerlere gidiyor. Başkası borç alıyor Londralı bankerlerden ya da direkt olarak I M F'den borcu alıyor. Hop ne oluyor mesela? yüzde birlik ya da sıfır nokta beşlik bir faizle alıyor. yüzde yedi buçuk hop cebinde kalıyor. Bunu da kendi ülkesinde farklı yatırımlarla kullanıyor. Yani burada böyle bir dengesizlik var. Ama gelelim sadede. Yani günün sonunda herkes şu sorunun cevabını bekliyor. Dolar yükselecek mi? Nereye kadar yükselecek? Arkadaşlar işte böyle bir lira bir lira ufak ufak yükseltecekler. Bu da çok normal. Hatta ve hatta şu enflasyonist ortamda normal bile değil. Yani daha da fazla yükselmesi gerekiyor. Evet biliyorum, farkındayım. Ama ve lakin e, hükümet bunu istediği kadar tutabilir. Yani e, bir sene daha seçime kadar bu şekilde götürür. İşin daha da enteresan tarafını söyleyeyim size. Yine bunlar da kimsenin söylemediği şeyler ama bu benim aklıma gelen soruları sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Yani yüzde yüz kesin böyle olacak diye iddialı konuşmuyorum ama e şimdi doları sen bu kadar e, sabit tutarsan, yani her ay bir lira doların artmasını ben mesele olarak görmüyorum. Niye? E, enflasyon, TÜİK'in enflasyonu yüzde yetmiş, ENAG'ın enflasyonu yüzde yüz elli altı. E sen doları arttırıyorsun. E, enflasyonun da altında kalıyor. Ya da iki ayda bir bir lira arttırıyorsun. Ya da bir buçuk ayda bir bir lira arttırıyorsun. Enflasyonla karşılaştırdığımızda dolar biraz geriden geliyor. Ama bunun ben enflasyonu belli bir süre sonra baskılayıcı e, bir özelliğe dönüştüreceğini düşünüyorum. Neden? Çünkü bizim birçok e, ürünümüz, yani dışarıdan aldığımız ürünler ya da içeride ürettiğimiz ürünler, her şey dolara bağlı arkadaş. Yani şöyle düşünün. Mesela tavuk, tavuk ihracatçısı yurt dışına tavuk gönderiyor vatandaş. üç dolardan gönderiyor diyelim ki. Ki o civarlarda yanlış hatırlamıyorsam üç euroya gönderiyor dolar şeyi, e, tavuğu. E sen dövizi sabit tuttuğunda e, dövizden kaynaklı bir enflasyonu da engellemiş olacaksın. Çünkü aynı ihracatçı iç piyasaya da tavuk veriyor. Dolayısıyla iç piyasaya verdiği tavuğa sürekli zam yapmak durumunda kalmayacak. Yani bu enflasyon bir yerden sonra dönebilir. Yani sürekli e, YouTube'da da devamlı olumsuz şeyler pompalandığının farkındayım. Benim bu anlattıklarımı kimsenin söylemediğinin de farkındayım. Evet, onların anlattıkları da çok doğru ki ben de farklı bir şey söylemiyorum. Yani bu faiz oranlarıyla bu memleketin üretimleri, ger ürettiği değerler gerçekten çarçur ediliyor. Çok daha doğru bir şekilde yönetilebilirdi. Merkez Bankası evet şu anda eksi rezervde olabilir. Ama bunların hepsi ayrı bir şey. Ama öbür tarafta baktığımızda iki tane faktör var. Bir, devlet E, doları istediği seviyede tutabilir. Bu devlet için çok zor bir şey değil. Birincisi bu. İkincisi de dolar düşük tutulduğu müddetçe bir süre sonra enflasyon geriye doğru gelecektir. Ve üçüncü faktörü söylüyorum. Yüzde eksi elli altılık bir negatif faiz var. En kötü ihtimal dolarda bir şok yaşandığında bin puan baz faiz arttırımı yapar devlet ve tekrar doları eski haline getirebilir. Ama gördüğüm kadarıyla şu anda bir faiz arttırımı falan yapma peşinde değil. Zaten sıfır nokta doksan dokuzluk bir konut kredisi kampanyası açıklandı. O da nasıl bir kampanyaysa tam anlayamadık yani, kimsenin işine yaramayan bir. Sadece müteahhitlerin işine yarıyor. Ama müteahhitler de ne kadar ev satabilecek onu da göreceğiz. Bakalım zaman içerisinde e, o da anlaşılacak. Ama şu an için pek öyle senin benim işime yarayacak bir durum gibi e, görünmüyor. Yalnız çok enteresan. Yani herkes aynı şeyi söylüyor. Kimsede para yok. Herkes e, bu evi nasıl alacak diye düşünüyor, konuşuyoruz. Ama inanın ya tapu daireleri dolu. Çok ilginç. Yani ben emlakçı arkadaşlarla da görüşüyorum. Evler satılıyor arkadaşlar. Benim aklıma şu geldi. Yani şu köydeki tarlaları mı satıyor acaba millet? Yani köydeki tarlalar satılıp eve geçiliyor olabilir. Yani öyle bir ihtimali düşündüm ama köydeki tarlayı kim alıyor? Onun için de para lazım. Yani millette demek ki bir birikmiş bir para var. Bir de şu var. Enflasyon korkusundan dolayı ve sürekli fiyatların artacağından endişe duyan halkımız elinde para bulundurmuyor ve bankalardan paraları çekiyor, gidiyor konut alıyor. Özellikle ikinci el konuta yatırım yapıyor. Evet, Londra'dan borç almak sürdürülebilir değil arkadaşlar. Yani sözün özü bu. Ama dediğimiz gibi yani e, on beş elliye kadar ben bu tezimin arkasındayım. on beş elliyi geçerse o zaman şunu diyebiliriz. Ya on altılara doğru giderse bu ay içinde ya da on altıyı geçerse diyelim. on altıya kadar benim bu dediklerimin ben geçerli olduğunu düşünüyorum ama on altıyı geçerse o zaman diyebiliriz ki devlet e, tutamıyor doları. Ama dediğim gibi yani şu yükseliş aslında tutulamayan bir dolar değil, bilinçli olarak yükseltilen bir dolar. Hatta piyasadan ben dolar çekildiğini düşünüyorum. Tabii bu verileri biz biraz gecikmeli görüyoruz. Bir ay gecikmeli görüyoruz. Önümüzdeki ay görürüz, bakarız Merkez Bankası'nın verilerine. Şimdi hal böyleyken e, Türkiye Sefalet Endeksinde de e, her geçen yıl daha da geriye doğru gidiyor maalesef. Çünkü Sefalet Endeksinin iki tane çarpanı vardır. Birisi işsizlik oranları, bir diğeri enflasyon. İşsizlik oranlarını hani sabit tutsak bile bu enflasyonist veriler bizi sefalet endeksinde çok daha gerilere getiriyor ki biz bir zamanlar beşinci sıradaydık arkadaşlar. Bundan on yıl önce yani Dünya Sefalet Endeksinde yani beşinci sıra şu demek, iyi demek. Yani en iyi beşinci ülkeydik.
Şimdi zannediyorum otuzunculara kırkıncılara doğru gidiyoruz. Geçen sene otuzda falandık da bu seneye eğer bu enflasyon devam ederse altmış yetmişlerde e, tamamlayabiliriz. Bakalım göreceğiz, İnşallah bir yerden sonra enflasyon döner. Bir de öyle bir hale geldi ki tabii şimdi herkes mala yatırım yaptığı için bir de krediyle konut alan, ev alanlar da var. Aslında birçok kişi belki içten içe enflasyonun bir süre daha devam etmesini düşünüyor olabilir. Neden? E senin aldığın kredi eriyecek. Enflasyon eğer dönmezse senin aldığın kredi erimeyecek. Yani bireysel anlamda baktığımızda doların yükselmesini ve enflasyonun daha da artarak e, devam etmesini isteyen ben milyonlarca da insan olduğunu düşünüyorum. Ama e, ülke açısından iyi bir durum değil bu arkadaşlar. Amerika açısından baktığımızda da az önce söylediğim gibi evet bu veriler gayet iyi. E, yani iç güvesinden hallice diyelim, gayet iyi demeyelim ama e, bu Amerika'nın taahhüt ettiği faiz arttırımlarına devam edeceği anlamına geliyor. E, büyük ihtimalle birkaç kez daha sıfır nokta ellileri yapacak. Yani ortalama yüzde üç, üç buçuk arası bir e, yıllık faiz oranına geldiğinde, o arada biliyorsunuz enflasyon da geriye doğru gidiyor. Enflasyon da yüzde dörtlere falan düşerse onda, oradan sonra Amerika bu para sıkılaştırma politikasını e, bırakabilir. Yani daha doğrusu daha kontrollü gidebilir. Daha küçük işte piyasadan para çekmeler vesaire bunları yapar ama e, tabii şimdi bu bahsettiklerimizi her iki ayda bir yapsa e, nereden baksan yine bir sene. O yüzden diyorum bu Bitcoin piyasaları, altın vesaire bunlar için durum şu anda özellikle Amerika cephesinden baktığımızda açıkçası çok parlak görünmüyor arkadaşlar.